There's no gravity that sucked me in your orbit. There's no magnet that was in your heart. The one restriction was the friction that was keeping us a little too far apart. But why fight it? I was secretly delighted. I gave chase and then I let you win. You felt lovely when you loved me like a fool, but now I can't let go of your skin.
Çok zor. Şu an bunları boşa atıyorum ama. Şöyle alıp da ben. Şaka şaka.
Çok büyük kesmişim dilimleri. Böyle bir şey elde ediyoruz. Sonra buna geçeceğiz.
İdeal benliğimize biraz daha yaklaşabiliriz. Ama biz sahip olduğumuz benliği beğenmeyip hep sahip olmak istediğimiz benliğe doğru gittiğimiz için kendimizi hep görmek istediğimiz şekilde hayal ediyoruz. Onu da bulamayınca depresyona giriyoruz.
Nereye
Ve gerçek benlikle ideal benlik arasındaki mesafe ne kadar küçükse benlik saygısı o kadar yüksek oluyormuş.
Niye iki tane aldın?
Bunları böyle çok mu yakın diktim acaba? Böyle
Şimdi ne yapayım?
Hava almış olur.
Namazı kılmadım ya, namazını kılayım da değil mi sen?
Böyle
Toprağa ne koyacaksın işte?
Bakıyor mu ki böyle?
Çamaşırlar.
Hı?
Çok güzel kokuyor.
Böyle olmayacaktı.
Kapıma kadar gelmen gerekmezdi.
Efendim Bob. Bize iki bira getirir misin? Biz içeriz ilerisi. Hey, gel hadi. İnanamıyorum. Karşımdasın. Pardon Marty.
Aha. İyi gidiyor gibi.
Bana bira lazım. Eğer buymuş.
Kız arkadaşınız Sally Hart. Web siteme hoş geldiniz. Beni susturamayacak.
Salatalık gibi kokuyor.
Sizce iki elim arasında ton farkı var mı yoksa Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimini mi yaşıyorum şu anda? Bence var. Bu daha açık. Ten rengim <laughs> açıldı.